Bugün 6 Şubat. Tam bir yıl önce bugün ülkemiz tarihin en acı günlerinden birini yaşadı. Asrın felaketi olarak kayıtlara geçen o karanlık gecede 50 bini aşkın canımızı yitirdik. Kahramanmaraş merkezli büyük depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize rahmet diliyorum. Felaket haberinin duyulduğu andan itibaren yaraları sarmak için seferber olduk. Arama kurtarma ekiplerimizle, sosyal destek ekiplerimizle, teknik personelimizle deprem bölgesine katkı vermek üzere en hızlı şekilde kardeşlerimizin yardımına koştuk. Hayat normale dönene kadar da bölgedeydik. Yardım kampanyalarımızda hemşehrilerimizin dayanışma duygularını depremzede kardeşlerimize taşıdık. Şehrimizde misafir ettiğimiz kardeşlerimize bütün imkanlarımızı açtık. Hayatın her anında bize ihtiyaç duyan herkesin yanında olmak hep en önemli önceliğimiz oldu. Depremlerin ve afetlerin hayattan kopardığı kardeşlerimizi rahmetle anarken, doğal afetlere karşı hazırlıklarını tamamlamış bir şehir hedefiyle geleceğe yürüyoruz.